Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sizlerle beraber şimdi Roblox parkur oyunu oynayacağız değil mi Yusuf?
Evet.
Şimdi ben Roblox'a giriyorum. Rob Yusuf da girsin.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi Roblox'a giriyorum.
Evet. Ben seçeceğim parkur oyunu.
Bu video haberlik videosu. Evet. Nerede Roblox'um? Heh, buradaymış arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben parkur oyunu bulayım. E, zaten Yusuf e, gelir.
Evet.
Hmm, bak.
Önce bekleyeceğiz arkadaşlar.
Aha buldum işte. Ben parkur prosu olduğum için Yusuf da değil mi?
Evet.
Parkur prosu olduğumuz için geçebiliriz ama sorun değil. Evet ben oyuna girdim. Yusuf'la bana join olsun.
Ben de evet arkadaşlar, değil oldum.
Nerede Yusuf? Aha bak burada.
Geliyorum. Evet. Hadi öyle devam.
Heh, gel. Şimdi buradan arkadaşlar parkur oynayacağız. Hadi Yusuf arkamdan gel.
Evet arkadaşlar.
Şu an geliyor.
Şöyle.
İnterneti biraz donabilir. Kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar.
E düştü. Nasıl düş? Ana ben de düştüm neyse. Sana bir dakika kalmış.
Aha. Şöyle devam edelim.
elli saniye kaldı. Hop hop.
A.
Şimdi arka anam düştük. Biz parkur, biz noobuz parkura galiba.
Evet. Şöyle. A.
<laughs> Yusuf galiba oraya geçemeyecek. Ben buraya geçmeye çalışıyorum. En zor yerler. En zor.
Zor olduğu için arkadaşlar.
En
Bunlar birisi de zorsa şöyle de zor devam edelim.
Evet. Ben şu an üstteyim.
Evet.
Yusuf arkamdan gelir.
Evet.
Hii, anam düştüm.
Aa, demek böyleymiş. Ben unutmuşum arkadaşlar. Affedersiniz. Şöyle çıkalım.
En çok zor ya bu parkur. Neyse saniye bitti zaten.
Evet. Evet.
Koş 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 koş.
Ben buradayım.
Arkadaşlar bu sefer geçeceğiz.
Böyle devam.
Bu sefer geçeceğiz.
Evet.
Aa, bilemedim arkadaşlar. Bu ne ya?
Aa, hakikaten arkadaşlar.
Hep düşüyoruz oyunda ya.
Kızlar bizden bile pro değil mi arkadaşlar?
Evet. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, like da at- atmayı unutmayın. Çünkü ben on bir aboneyim, Yusuf da sekiz abone.
Abone olursanız çok seviniriz.
Evet, yorum atmayı da unutmayın.
Evet.
Bazen yorumum kapalı oluyor, bazen açık oluyor Yusuf'ta da bende de.
Evet, amacımız yüz abone ulaşmak, sonra bin abone ulaşmak.
Sonra Evet.
Sonra bir milyona ulaşmak. Evet.
Evet.
Arkadaşlar.
Bu sefer yüz, yüz abone, yüz abone kolaydır arkadaşlar, yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Öyle çıkalım.
bin abone olsak e, çok güzel sürprizimiz var.
Evet arkadaşlar.
Havai fişek atacağız. Havai fişek alacağız ve havai fişeği pa- patlatacağız. Değil mi Yusuf?
Evet. Siz de abone olursanız çok seviniriz.
Evet. Abone olmazsanız çok üzülürüz.
Evet.
Şimdi buralarla geçiyorum. Gemi, bu arada Yusuf'un da kanalını e, e, ismi Yusuf'tur ama Yusuf'un e, kanalı zor çıkıyor. Benimki kolay çıkıyor ama Yusuf'u da abone olmayı unutmayın. Or, or, Yusuf'ta da bir sürü çok güzel videolar var. Eğlenceli videolar var.
Evet arkadaşlar.
Ama ben burada ölüyorum ha. Çok çok şeydir.
Evet, çok zor arkadaşlar.
He, kesin siz geçersiniz. Ben eminim.
Bu oyunu birkaç kişi geçebiliyor ama el üstte gördüğünüz gibi kimse yok.
Evet. Galiba bir kız vardır. Galiba o gidecek.
Parkurlar hep zordur arkadaşlar.
Ama ben geçiyorum sanki. Keşke ölseydim ya. Bu ne? Çok zor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yusuf galiba orada takıldı.
Yok, takılmadı. Aa,
Öldün mü düştün mü? Hmm. Aa, ben de öldüm ya. Çok zordur arkadaşlar.
Evet Arkadaşlar çok zor bir parkur oyunu.
Keşke kolay olsaydı.
Evet arkadaşlar. Bazı insanlara zor geliyor ama insan oynadıkça alışıyor arkadaşlar.
Evet alışıyor alış e, oynuyor oynuyor sonra pro oluyor artık ezbere biliyor.
Evet.
Ben oraya geçecekten düşüyorum ama basıyorum ha.
Ben de ya. Burada hep düşüyorum.
Hmm. Aha düştük arkadaşlar. Valla, valla bu düşmenden sıkılmaya başladım. Galiba bir kız gidiyor. Arkasında da birisi var.
Evet arkadaşlar. Amacımız da en üste ulaşmak ama ulaşamıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet.
Çünkü parkur oyunları her zamanki gibi zordur.
Evet. İsterseniz bakış da atabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Canınız istiyorsa bakış da atabilirsiniz. Biz siz, sizi iş yormayız.
Evet arkadaşlar.
İstediğiniz gibi e, bakış da atabilirsiniz. Atmayın, atabilirsiniz işte. Bu arada telefonlarda yeni bir özellik çıktı. Böyle like'a basarsanız rengarenk oluyor.
Evet arkadaşlar.
Bir türlü bu, bu burayı geçemedik.
Evet.
Neyse böyle geçelim bari.
Benim biraz sıkıntılı.
Evet, şarjıma bir bakabilir miyim? kırk ikiye, okey. Evet, Yusuf da burada. Kaba kızla konuşuyor.
Hadi devam.
Tamam. Evet, gidiyoruz. Bu arada keşke e, Roblox Türk olsaydı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çünkü biz Türk olduğumuz için.
Evet. Çok zor arkadaşlar oyun.
Geçemedik bir türlü.
Evet arkadaşlar. Aa, bir türlü bu oyunu geçmeye olmadı.
Yine düştü. Evet, beceremiyoruz.
Ama bu süre bittiğinde yenisi gelecektir arkadaşlar. Süre, süre bitsin bir.
Evet. O, o zaman bir e, challenge yapalım. Üç ölmeden e, üç, üç e, ölmezsek o zaman size Roblox vereceğiz.
Evet arkadaşlar, bizim Roblox'umuz vardır.
Evet. Ama düştük. Şimdi arkadaşlar burası yenilensin. Şimdi düşmeden şey yapacağız.
Yorumların alt, yorumların altına abi Roblox verebilir misin yazarsanız biz size Roblox atabiliriz.
Evet. İsterseniz e, gruptan da
Evet.
yoruma da yazabilirsiniz. O, öldüm. Nasıl öldüm? Ben değmedim bu arada arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben buraya geçtiğim gibi düşüyorum. Çünkü burası çok sıkıntılı.
Evet, ben de düştüm.
Hadi abi.
Zaten saniye bitiyor, az kaldı.
Aa, oyun beni başka bir oyuna ışınladı sanırım arkadaşlar.
Nasıl?
Evet, beyaz yere geçiyoruz. Sonra
Dur ben de geliyorum arkadaşlar. Hava farklı bir yere ışınlandı.
arkadaşlar birazcık görüntü olabilir. Sizi affedersiniz. Söylemem lazım.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada düşerseniz, biz düşersek ölürsek Robux vereceğiz. Ama e, geçersek e, geçersek geçersek e, vermeyeceğiz. Onun için dikkatli olmamız lazım.
Evet abi.
Ben öldüm.
Sıkıntılar bir sürü var.
Evet. Öldüm arkadaşlar.
Aa.
Size bir Robux veriyorum. İkinci Robux'unuz da.
Evet. Şu an benden de ikinci Robux'umuzu kazandınız.
Evet, o zaman tam, tam olarak kaç oluyor? bir, iki, üç, dört. dört Robux'unuz oluyor arkadaşlar.
Evet.
Ama orası geçilmiyor bu arada.
Arkadaşlar da
Durun arkadaşlar.
eğer bunları kaybederseniz
Durun arkadaşlar, hemen gel. Evet arkadaşlar, geldik.
bu parkur oyunu biraz zor.
Başka parkur oyuna girmek istedik.
Ama arkadaşlar yakında, yakında bu videoyu da çekeceğiz. Zor olmadığını. Evet arkadaşlar.
Evet.
Şu an
Yusuf bana join olsun.
internet sıkıntısı olduğu için söylediğim gibi internet gitti arkadaşlar şu an.
Allah rahmet etsin.
Ama evet, birazdan gelecektir arkadaşlar. Hah, geldi arkadaşlar.
Evet çünkü evet, şimdi Yusuf bana bir join olsun. Çok güzel oyun buldum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zaten hemen
Tam burada şimdi e, şimdi o parkur oyunu oynadık ya arkadaşlar. Şimdi e, diğer parkur oyunu geçelim.
evet.
Sizin dört Robux'unuz olacak galiba.
Aha.
Bizde fazla Robux olmadığı için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Açılıyor.
Evet. Şu an Firing'i açılıyor. Şu an ben de ona join oldum arkadaşlar. Şimdi oyuna gireceğiz.
Galiba ne oldu Yusuf orada?
Orada bir şeyler yok. Bir şey olmadı.
Hmm, evet açılıyor.
Evet.
Bu da parkur oyunudur inşallah. Evet, çünkü parkur oyununa benziyor. Aha gitti.
Arkadaşlar siyah ekran çıktı.
Evet galiba ben oyundan çıkayım, başka bir parkur oyununa geçelim.
Evet, bu oyun birazcık sıkıntılıymış.
Evet. Başka bir oyuna geçelim. Par-
Oyunu oynayabilecektik.
Bu sefer Yusuf seçsin.
Oyun sıkıntılıymış.
Bu sefer Yusuf seçsin.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben seçeceğim. Yok. Şimdi hangi oyunu oynayalım? Sonra hmm, canım bakayım.
Bu arada gemi yapma oyununu da izlemeyi unutmayın. O da böyle taktikler var. Yeni başlayanlar için yapmıştık. Ya dün.
Arkadaşlar bir tane lav oyunu var. Zemin lav diye. Onu oynayabiliriz.
Evet, hadi onu oynayalım o zaman.
Evet. Şu an oyuna giriyorum. Ama oyun çok çıkmadığı için. Ah, şimdi çıktı. Çıkmadı. Arkadaşlar diyorum korku oyunu olabilir. Ben korku oyunu istedim. Siz de isterseniz sevinirim. Ben korku oyunu.
Çünkü Yusuf kork Çünkü Yusuf korku oyunları çok seviyor.
Evet. Korku oyunları çok güzel.
Benim de internetim gidiyor bir geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, internetlerimiz birazcık sıkıntılı.
Evet. Neyse e, ben bir seçeyim. O, o laf oyununu ben biliyorum.
Evet arkadaşlar, lav oyunu Mahir biliyor.
Evet.
Ben de açılmadığı için arkadaşlar Mahir'den gireceğiz.
Zemin laf. Evet. Buldum. Full laf.
Evet.
Evet. Evet, girdik arkadaşlar. Bu oyunu biliyor, bilenler yoruma açıklama kısmına biliyor yazsınlar arkadaşlar.
Evet, girdi Mahir. Biz de, ben de ona yine oluyorum.
Evet, zaten herkes oyunun başlamış. Evet, burada.
Evet.
Aha, onu içtim galiba.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Hadi ay yirmi zaten burada parkur oyunu vardır. Ona gidelim.
Evet.
Yusuf beni takip etsin.
Şöyle.
Evet, burası arkadaşlar. Parkur yapıyoruz. Bize böyle galiba bir şey veriyor. Ne veriyor hiç bilmiyorum.
Evet.
Galiba
Aa, aa, öldüm ya.
saniye bitti zaten.
Önümde öldüm
Yok, saniye bitmemiş. Evet, on point verdi. Çok güzel. Bir tane de oynasam yirmi pointim oluyor.
Evet.
Oradan da oynayabilirsiniz. Böyle pointler, yani paralar point kazanabilirsiniz. Zaten saniye bitti. Evet. Yusuf beni takip etsin.
Evet. Eğer arkadaşlar çabuk olmazsak um, lav gelebilir.
Buradayım, gel. Evet, ben geçtim.
En yüksek yere çıkmamız gerekiyor.
Evet evet. Geldik. En üstü de burası. Kızın üstüne çıkayım hele.
Evet.
Dur.
Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, videomuz böyle. Bye bye.